Şimdi tabii TİHA'larla ilgili söylenecek çok cümlemiz var.
Bir kere TİHA ne demek? Yani TİHA neyin?
Taarruzi insansız hava aracı demek.
SİHA ile farkı ne?
O silahlı insansız hava aracı demek.
Onunla da taarruz edilmiyor mu?
Şimdi ama bunun kabiliyet ve kapasitesi SİHA'lardan daha yüksek. Hem şimdi örneğin servis tavanı 40.000 fit.
O ne demek?
Şimdi yaklaşık 13.000 14.000 metre kabaca.
Hı hı.
Şimdi bunun
Yani 14 kilometreye mi çıkıyor?
14 kilometre yukarıdan görev icra edebiliyor demek.
Bu bayağı yüksek bir iş.
Şimdi hayır, bunun şimdi şeylerin İHA'ların, SİHA'ların ve TİHA'ların en büyük zafiyeti hava savunma sistemleri.
Hı hı.
Şimdi bu menzil, bu irtifa, orta irtifa güdümlü uçak savar füzelerinin bir çıt üstünde.
Menzilin üstüne çıkıyorlar yani.
Yani şimdi siz SİHA'ları değerlendirirken karşı karşıya kalabileceği tehditlere karşı ortaya koyabileceği esneklik üzerinden, inisiyatif üzerinden değerlendirmeniz gerekir. Şimdi alçak irtifa nedir? 3000 metre. 3000-4000 metre. Ya bu neler işte Rusların SA serisi veya Amerika'ların Stinger seviyesi.
Onlar biz yerden görebiliyoruz o zaman. Gözle görülür mü?
Şimdi 3000 metrenin içerisinde giderse 3000 metrenin içerisindeki bir hava aracını düşürebilir demek bu.
Hı hı. Ama bir yandan çıplak gözle bile görülebilecek bir mesafe herhalde mi?
Yani çıplak gözle tabii uçağın hava aracının şeyine bağlı olan bir şey.
Yani bir önemi yok belki ama yani. Hı hı.
Yani büyüklüğüne, küçüklüğüne, gece koşullarına vesaire pek çok şey var.
Büyüklüğüne falan. Hı hı.
Yani kendi içerisinde taktik kullanımla ilgili meselesi var. Şimdi ama bunların bence en önemli özelliği Tor gibi, OSA gibi, Buk gibi orta irtifa hava savunma füzelerinin bulunduğu alanda görev yapma kabiliyeti.
Hı hı. Hı.
Şimdi yüksek irtifaya geldiği zaman yüksek irtifada ne var? İşte S-300'ler var, Patriotlar var, işte bizim geliştirmiş olduğumuz sistemler var. Tabii o sistemlere karşı şu an üretilebilen, yani onların daha üstünde irtifada görev yapabilen bir hava şey şu an üretilemedi.
Hı hı.
Savaş uçağı da üretilemedi.
Dünyada yok yani.
Dünya, yani teknoloji buna yetmiyor. Bu SİHA'ların en önemli özelliği hava savunma sistemlerine karşı hassas olmaları.
Hı hı.
Yani çünkü bunlarda bir elektronik harp sistemi, bir IRST sistemi, işte pasif görüş sistemi, yani radar kullanmadan hedefi bulma sistemi gibi sistemler yok.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar en önemli özellikleri Feda edilebilir olmaları. Yani bir mücadele alanı, görev söz konusu olduğu zaman siz bunu gözden çıkartabilirsiniz. Çünkü pilotu yok.
Çünkü pilot yok.
Şimdi şeyler TB2'ler görece küçüktü. Vuruş kabiliyetleri son derece yüksek. Yani onunla ilgili aynı özelliklere sahip.
Hı.
Ama şimdi bunlar faydalı yük taşıma konusunda TB2'lerden çok daha yüksek bir kapasiteye sahipler.
Faydalı yük ne demek?
Yani mühimmat ve gözetleme sistemleri.
Mühimmat mı? Hı hı.
Yani şimdi TB2'ye 2 tane mühimmat yükleyebiliyorsunuz. Buna belki 8 tane ve ağırlarını yükleyebiliyorsunuz. Yani bir bombardıman uçağının.
Tam benim anlayacağım şekilde daha çok bomba, daha büyük bomba TİHA'lara yüklenebiliyor.
Evet, TİHA'lara yüklenebiliyor.
Çünkü boyutları bunu kaldırıyor.
Tabii bir başka boyutu daha var. TİHA'lar yerden sistemlerle değil, uzaydan yönlendirilebiliyor.
Aa.
Tabii. Yani şimdi 24 saat uçabiliyor diyorsunuz ya.
Hı hı.
24 saatin eğer yakıtı yetsin, şeyi olsun, yani faydalı yük kapasitesiyle ilgili olan bir şey.
Hı hı.
Yani şimdi bu savaş uçaklarının bir çıt altında.
Savaş uçağı ne kadar?
Yani daha çok daha. Uçakların şeylerine bağlı olmak üzere 25-30 metre seviyesinin civarında şeyleri var. Şimdi şeyler, insansız hava araçları savaş uçağının kabiliyetlerine ulaşmak için büyük bir mücadele içerisinde. Bu seviyeye gelirlerse zaten şimdi bundaki en önemli şey Kızıl Elma.
Hı hı. O kızıl elmayla mı olacak?
Ya Kızıl Elma oyun değiştirici bir özelliği var.
Heh. O tamamen uçak değil mi?
Yani o bence uçağın daha ötesi olacak.
Yani sadece pilot yok.
Şimdi uçak kadar hızlı değil.
He.
Yani şimdi AES radarı takılacak. AES radarı takılmasıyla beraber işte havadan havaya füze atabilecek pek çok özellik kazandırılmasıyla birlikte özellikle Yunanistan'a Amerika Birleşik Devletleri ve Fransa'nın bahşetmiş olduğu Rafale'ler, F-35'ler ve modernize edilmiş F-16'lar üzerinden stratejik dengenin bozulmasıyla ilgili ortaya çıkan hassasiyeti siz şeylerle kapatabilirsiniz. Hava hava muharebesi yapabilecek bir kabiliyet. Hatta belki çok daha agresif muharebeler yapabilecek. Sadece elindeki Rafale'e güvenmiyor ki. Rafale üzerinden attığı Meteor füzelerine güveniyor.
Hı hı.
Çünkü Meteor füzeleri şu an bizim elimizdeki F-16'da kullanmış olduğu füzelerden çok da, yani biz onun menziline girdiğimiz halde, etki alanına girdiğimiz halde o bizim etki alanımıza girmeyecek demek. Yani bizim onu vurabileceğimizin daha ötesindeki alanlardan bizi vurabilecek demek bu.
Hı. O daha uzaktan atabiliyor çünkü.
Şimdi bununla ilgili Türkiye'nin çok yoğun bir uğraşı var. Yani hem TİHA'ları hem savaş uçaklarımızı bu Yunanistan'ın ortaya koymuş olduğu bu hassasiyeti kendi lehimize çevirebilecek şekilde büyük bir uğraşımız var.
Biz o yüzden mi daha sürekli daha uzun menzilli mühimmat üretmeye çalışıyoruz?
Tabii. Yani şimdi bizim yani kendi, bakın şimdi F-16 alacağız değil mi?
Hı hı.
F-16'larla ilgili ilk kurulan cümle neydi?
40 tane doğrudan alım, 79 tane modernizasyon.
Hı hı. Hı hı.
6 milyar dolardı. Şimdi konuşulan rakam ne? 20 milyar dolar. Bu peki aradaki 14 milyar dolarlık o devasa rakam nereden çıktı? Atacağı füzelerden. Hava hava füzelerinden ve hava yer füzelerinden.
O 900 diye tabir edilen mi mühimmat? 900 mühimmat geçiyordu bir yerlerde.
Ya 900 tane havadan havaya mühimmat, ondan sonra 600 tane yanlış hatırlamıyorsam havadan karaya mühimmat.
Doğru şeyden bahsediyorum bilmiyorum da. Hı hı.
Bir diğer tarafıyla yedek parça. Ya bu yedek parçanın içerisinde işte pek çok şey var yani.
Hı hı. Biz yapamadık mı onları da? O boyutta menzilde olan mühimmatta.
Şimdi yapmaya çalışıyoruz.
Tamam.
Yani yapmaya çalışıyor. Yani şu an bir diğer tarafıyla yapmış olmanız yetmiyor. Uçakla uyumlu olması lazım. Yani şu bizim Özgür projesi zaten o proje.
Hı hı.
Yani tabiri caizse yani bir F-16 yabancı oldu. Kendisine ben füzeyi yaptım, F-16'ya takayım atayım. Yok öyle bir şey. O uçağın onu kabul etmesi lazım. Şimdi bizim Özgür projesinin en önemli özelliği üretmiş olduğu arayüzle birlikte yani bizim üretmiş olduğumuz yerli mühimmatı F-16'dan yani ikisini uyum sağladı.
Tamam. Hı hı. Anladım.
En önemli olan tabii AES radarı.
Hı hı.
Yani sadece AES radarı değil, bizim şimdi AES radarıyla kullandığınız zaman radyasyon yayınlıyorsunuz.
Hı hı.
Şimdi veya bir diğer tarafıyla bunlarla ilgili bir takım aramalar yaptığınız zaman, çünkü hedef arıyor havada veya yerde.
Hı hı.
Şimdi bununla ilgili radyasyon yayınladığınız zaman tespit ediliyorsunuz ve vuruluyorsunuz. Bunu engellemek için IRST denilen pasif yani bir takım sistemler geliştirildi. Bu sistemler oyun değiştirici bir özellik olarak kendisini gösteriyor. Bir diğer tarafıyla uçakların elektronik harp paketlerine ihtiyaçları var.
Hı hı. Hı hı.
Yani şimdi elektronik harp paketinden kastım ne? Uçağın yaklaşma istikametini görse bile mesafesini göremiyor. Yani aldatıyor yani.
Hı.
Şimdi bunlar o kadar önemli ki bir tane uçağı kurtarıyorsunuz, 100 tane uçağı kurtarıyorsunuz. Bir tane bir çıt teknolojik üstünlük üretmenizin sizin muharebe alanında stratejik bir üstünlük sağlamanıza sebebiyet var.
Anladım.
40-50 yılda rastlanan bir üstünlüğe, bir şeye karşılık geliyor. Yani inisiyatife karşılık geliyor.
Yani biz ürettik diye abartmıyoruz anladığım kadarıyla yani.
Abartmamamız gerekiyor. Yani gerçekçi olmamız gerekiyor.
Hı hı.
Şimdi bu insansız hava araçlarının en etkili olduğu yer neresi? Girmiş olduğunuz, görev yapmış olduğunuz alanda size karşı bir mütekabiliyet üretememeleri.
Çünkü karşılığı yok henüz.
Yani terörle mücadele alanlarında etkili olmasının en temel sebebi o.
Hı hı.
Ama şeye baktığınız zaman
Onu biraz cisimleştireyim mi? Helikoptere karşı onların üretilmiş karşı koyma füzeleri var ve maalesef vurabiliyorlar.
ellerinde füzeler var. Füze.
Ama bunları vuramıyorlar.
Alçak irtifadan vuramıyor. Yani elindeki işte omuzdan ateşlenen SA-18 gibi tanımlamış olduğumuz füzeleri <coughs> buna yetişmiyor.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü yukarıdan yani onun menzili çok daha üstünden gidiyor.
Hı hı.
Ama elinde orta irtifa bir hava savunma sistemi olsa onunla vurabilir.